Kalabalık bir şehrin tam da orta yerinde yürürken gülüşlerin takıldı aklıma. Kulaklarıma gelen sesler anlamsız kaldı bir anda. Senin olmadığın kaldırımlarda yürümek öksüzlük gibiydi işte. Seni tanımayan bu şehir utanmalı yaşadığı iklimlerden. Çiçekler dallarına küsmeli, güller sitem etmeli sen kokmadığın için. Ve senin yürümediğin yollar kahretmeli ayak seslerini duymadığı için. Ağaçtaki kuşlar ötüşünden haya etmeli, duymadıysa senin sesini. Dört bir yanı aynalarla kaplı bu kentin, görmeyecekse gözlerim seni, gönül dünyamda bütün aynaların da canı cehenneme. Ve kısaca iki gözüm, bu şehir çok zor sensiz, bu şehir yaşanmıyor. Yüreğime gurbet, ruhuma eziyettir. Bu şehir sensiz çok zor, çok, çok. Yüreğime gurbet, ruhuma eziyettir. Sensizlik şehri yaşanmıyor be gözüm, yaşanmıyor.